10. sınıflar herkese merhaba. Bugün sizler için 2025-26 yılı Milli Eğitim Bakanlığı Matematik Ders Kitabı'nda sayfa 58'de yer alan performans görevini gerçekleştireceğim. Yapmış olduğum performans ödevini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sizler de isterseniz bu performans görevini ödev olarak kullanabilir ya da üzerinde değişiklikler yaparak kendi özgün içeriğinizi hazırlayıp derste bunu teslim edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, performans görevinin adı üçgenin yardımcı elemanları ve özellikleriymiş. Sizden bekledikleri performansı 3 maddede sıralamışlar. Üçgenin yardımcı elemanları, kenarortay, açıortay, yükseklik ve benzer kavramlar ile ilgili araştırma yap ve bu bilgileri yaratıcı yollarla sun. Matematiksel bilgiyi görselleştirmek ve iletişim becerilerini geliştirmek istiyormuşuz. Dijital araçlar kullanarak özgün bir ürün, hikaye olabilir, sunum olabilir, poster olabilir, video veya afiş olabilir, tasarla. Göreviniz bu görevde öğretmeniniz tarafından gruplara verilecek üçgenin farklı bir yardımcı elemanına ait özellikler hakkında bilgi edinmeniz istenmektedir. Bu elemanların özelliklerini analiz ederek matematiksel çıkarımlar yapmanız ve çalışmanızı sınıf arkadaşlarınıza sunmanız beklenmektedir. Burada yönergeler kısmı var sevgili arkadaşlar. Görev bitiminde dikkat etmeniz gerekenler var ve öğretmenin bunu nasıl değerlendireceğine dair içerikler var. Ben de sizlere ne yaptım arkadaşlar? Bu başlıkları içeren kısa bir hikaye tasarladım. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, güzel yorum yapmayı da ihmal etmeyelim lütfen. Hazırsak yapmış olduğum projenin tanıtımına geçelim, hikayenin tanıtımına geçelim ve dediğim gibi bu açıklamalar kısmında sizler için zaten link olarak bırakılmış durumda. Bunu kullanabilir veya değişikliğe giderek kendinizde yeni proje ödevlerinizi, daha doğrusu performans ödevlerinizi tasarlayıp öğretmeninize sunabilirsiniz. Şimdi performans ödevime geçiyorum arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, performans ödevinin kapak kısmında bulunduğunuz okulun Anadolu Lisesi'nin üst kısmına adını yazacaksınız. Örneğin Pertevniyal Anadolu Lisesi diye burayı dolduracaksınız. Üçgenin yardımcı elemanları öğretmenin bizden beklediği performans ödevinin konusu. Buraya tarihinizi yazacaksınız, hangi tarihte performansı yaptığınızı. Bu kısma öğrencinin adı ve soyadı, bu kısma da öğretmenin adını ve soyadını yazarak doldurup kapağınızı yapmış olacaksınız. Şimdi benim performans için hazırlamış olduğum ödev Üçgen Kral adlı bir hikaye. Hikayenin yazarı, yönetmeni zaten benim. Üçgen Kral. Kral Üçgen'in yönettiği ülkedeki sarayın 3 tane giriş kapısı vardır. Bunlar A, B, C kapılarıdır. Gördüğünüz gibi saraya girişin 3 kapısı olan A, B, C bu şekilde konumlanmış.
Bu sarayın kapıları adeta bir üçgenin köşeleri gibi üçü birden doğrusal olmayacak şekilde ayarlanmış ve bu kapılar ile saray özel bir matematiksel sistemle yerleştirilmiştir. Yani kapılarla sarayın konumu özel bir matematiksel konuma sahipmiş arkadaşlar. Bu sistemi Kral Üçgen'in ataları belirlemiş ve bu atadan toruna doğru sadece üçgen ülkesi krallarının bileceği şekilde saklanmıştır. İkinci sayfamızda bir müddet sonra Kral Üçgen'le vezirleri yükseklik, açıortay, kenarortay ve kenarorta dikmesi arasında sorunlar yaşanmış. Bu vezirler de krala karşı ayaklanarak krallığın giriş kapıları olan ABC kapılarını top mermileriyle yıkmış. Üstelik sarayda tuzla buz olmuştur. Tozla buz demişiz ama tuzla buz olmuştur şeklinde olacaktır. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, kapılar yıkılıyor, sarayda paramparça hale geliyor. Fakat sonunda Üçgen Kral isyanı bastırıyor ve vezirleri uzak diyarlar ülkesine kaçmak zorunda kalıyor. Devamında isyan sırasında kafasına darbe alan Üçgen Kral yıkılan sarayın yerine yenisini yapmak istemiş. Fakat saray ile kapıların hangi ölçüye göre yerleştirildiğini hatırlayamamıştır. Bu durumu çözmesi için krallığın en ünlü matematikçisi Şövalye Kerem'i çağırmıştır. Kral Üçgen Kerem'e, krallığımın kapıları ve sarayımın aslında bilinenin ötesinde sırlar taşıyor. Sarayımın bu kapılara göre yeri yaklaşık olarak belli ama bunu tam olarak bulmalısın. Kapılar ile saray arasında özel bir geometrik ilişki vardı. Ancak ben bunu hatırlayamıyorum diyor. Şövalye Kerem ona bazı tahminlerim var. Siz merak etmeyin, bu işi çözeceğim diyor. Öncelikli olarak sarayın kapılarının sarayı çevrel çemberin merkezi olarak alacağını düşünüyorum diyor. Yani saray kapılarının sarayı çevrel çemberin merkezine konumlandıracağını düşünüyorum diyor. Kral Üçgen, eğer bu doğruysa gökyüzünde şimşekler çakacaktır diyor. Yani doğru olursa gökyüzünde de şimşek çakacakmış. Ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada kenar orta dikmelerinin merkezi olan burası neresidir? Çevrel çemberin merkezidir. Yani bir çevrel çember buna çizersek sevgili arkadaşlar şu şekilde çizim yapalım. Şöyle aslında üçgeni, daha doğrusu sarayın merkezini nereye inşa etmesi gerekiyormuş? Buraya inşa etmesi gerekiyormuş. Peki ne oluyor? Devamına bakalım. Çevrel çemberin merkezi, burada çevrel çemberi tanıtıyor. Kenarları ortalayan dikliklerin kesim noktasıydı. Ancak sarayın bu şekilde yerleştirilmesi ne yazık ki doğru değildi. Neden? Çünkü şimşek çakmadı arkadaşlar. Devamında Şövalye Kerem sarayın çevrel çemberin merkezine yerleştirildiğinde bunun doğru konum olmadığını gördü ve bu sefer de sarayı açıortayların kesim noktası olan iç teğet çembere yerleştirmeye karar verdi. Yani sarayı iç teğet çemberin merkezine yerleştirmeye karar vermiş. Peki iç teğet çemberin merkezi neydi arkadaşlar?
Açı ortayların kesim noktası. Bakın burası açıortay, burası açıortay. Dolayısıyla sonuncu da zaten mecburen açıortay olacak. Yani sarayın merkezini buraya yapmaya karar veriyor. Yani buraya yapıyor. Peki ne oluyor? İç teğet çemberi tanımlıyor burada. İç teğet çember ise üçgenin köşelerinden çıkan iç açıortayların kesim noktasıydı. Bununla da şimşekler çakmadı. Geriye sadece ağırlık merkezi ve diklik merkezi denemesini gerçekleştirmesi gerekiyordu. Şansını diklik merkezinden yana kullanacaktı. Diklik merkezini burada tanıtıyoruz. Diklik merkezi ise üçgenin köşelerinden karşı kenara diklik gönderildiğinde bu dikliklerin çakıştığı nokta olma prensibine dayanıyordu arkadaşlar. Bakın bu da diklik merkezi. Bu A noktasından gönderilen diklik, C'den gönderilen diklik ve B'den gönderilen diklik. Burası da ne oluyor? Bunların çakıştığı yer olan diklik merkezi oluyor. Yani sarayı buraya inşa etmiş oluyor. Diklik merkezi de doğru çözüm değildi. Çünkü ne oldu? Yine şimşekler çakmadı. O halde geriye tek çözüm ağırlık merkezi kalıyor. Peki ya ağırlık merkezi neydi? Ağırlık merkezi üçgenin köşelerinden gönderilen doğru parçalarının karşı kenarı iki eş parçaya ayırmasına dayanıyordu. Şimdi dikkat ederseniz A'dan gönderilen burada karşıyı iki parçaya ayırdı. C'den gönderilen karşıyı iki parçaya ayırdı. B'den gönderilen karşıyı iki eş parçaya ayırdı. Ve bakın ne olmuş arkadaşlar? Şimşekler çakmış. Bulutlarla şimşekleri görüyoruz. Ve sonunda ünlü matematikçi Kerem doğru çözüm yapmış. Kral üçgende onu krallığının varisi ilan etmiş. Hikaye de bu şekilde sonlanmıştır. Biz bu hikaye sayesinde neyi öğrendik? Üçgende iç teğet çemberin merkezini, çevrel çemberin merkezini hikayesini, diklik merkezinin hikayesini ve ağırlık merkezinin hikayesini öğrenmiş olduk sevgili arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.